Merhaba, bugün e, balkonumuzda fidelendirdiğimiz e, fidanları bugün mini bahçemize ekeceğiz.
Peki neden e, bugün ekiyoruz bunları? Bahçe hala balkonumuzda niye durmuyor sence?
Çünkü yaz yaklaşıyor.
Yaz yaklaşıyor ve artık çok büyüdüler ve yerleri yeterli değil, değil mi?
Evet. Köklerini, köklerini geniş bir yere salması lazım.
Evet. Aynen öyle. Gel başlayalım bakalım bu işe. Şöyle şunu koyuyorum. Tamam mı?
Evet.
Toprağını hemen azıcık böyle koyuyoruz.
Şöyle normal çıkartıyorum böyle.
Evet. Ne kadar uzamış. Ek bakalım onu buraya. Al bakalım. Evet.
Şöyle.
Evet. Heh. Toprağını koy. Çok da bastırma.
Evet.
Geldik. Tekrar ektik.
Bunun e, bunun toprağı neden siyah?
Hı?
Bunun toprağı neden siyah?
Bu torf.
Değil mi?
Evet. Bunların hepsi salatalık oldu. Evet. Hemen çok da derine değil. Şöyle. Tamam.
Biraz kökleri bastırın da hava almasın.